Baklavam güzelce şerbetini çekti. Üzerine toz fıstık serperek süslemesini yaptım. Hemen bir tanesini alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. 3 su bardağı 200 mililitrelik bardakla şekerimi tenceremin içerisine ilave ettim. Yine aynı bardak ölçüsüyle 3 su bardağı da su ekliyorum. Ve içerisine bir dilim de şöyle limon atıyorum. Ve şöylece karıştıracağım. Ocağımın üzerine alacağım. Ocağımın orta gözüne alacağım ve kaynadıktan sonra orta ayarlı ateşte 15 dakika kaynatacağım. Kısık ateş değil, yüksek ateşte değil, orta ayarlı bir ateşte. Yani kısıkla yüksek ateş arasında bir ayarda 15 dakika şerbetimizi kaynatalım. Şerbetimizin kıvamı önemli. Şimdi tatlımızın hamurunu hazırlayalım. Karıştırma kabıma şöyle bir tane yumurta ekliyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde yoğurt ekliyorum. Benim çay bardaklarım 125 mililitre olduğu için bu şekilde kullanıyorum. Eğer sizde küçük olanlar, yani 100 mililitrelik çay bardağı varsa tam doldurup kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı mısır nişastası. Bir çimdik tuz. Bu malzemelerimi şöylece bir karıştıracağım. Ve şimdi diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle azar azar unumu ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Unumun üzerine şöyle bir tepeli çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Yani yarım paket kabartma tozu kullanıyorum ve bir yemek kaşığı da şöyle üzüm sirkesi ekliyorum. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz ve yine unumdan ekleyerek demiş olduğum gibi yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim.
Ununuzu azar azar ekleyin. Kıvamına göre gerekirse eklemeye devam edersiniz. Şimdi ben elimle yoğuracağım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Toplamda 2 su bardağı un kullandım. Böyle görmüş olduğunuz gibi oldukça yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Un miktarı az da olsa farklılık gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Demiş olduğum gibi azar azar ununuzu ekleyip bu kıvamı elde edene kadar yoğurun. Şimdi ben bu hamurumu şöylece uzatacağım ve bezelere ayıracağım. Şöyle 10 ya da 12 bezeye ayıracağım. Parçaları ayırdıktan sonra şöylece yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. 12 parçaya ayırdım bu arada. Bezelemiş olduğum hamurlarımı böyle bir servis tabağına aldım. Şimdi şöyle üzerini streç film ile kapatıp 15-20 dakika kadar oda ısısında dinlendireceğim, bekleteceğim. Bezelerimi 20 dakika kadar dinlendirdikten sonra teker teker açmaya başladım. Yanıma şöyle bolca mısır nişastası da aldım. Hamurumun altına ve üstüne şöyle bolca nişasta serperek elimle açıyorum. Ve daha sonra merdanemi kullanarak şöyle pasta tabağından biraz küçük olacak şekilde hamurumu, bezemi açıyorum. Hamurun kıvamı yumuşak olduğu için sizi hiç yormadan güzelce açılıyor. Şöyle açtıktan sonra diğer açmış olduğum bezelerimi de göstereyim sizlere. Böyle her katın arasına nişastamızdan serpelim ve üzerine açmış olduğumuz diğer bezemizi de hamurumuzu da koyalım. Bütün hamurlarımıza aynı işlemi uygulayalım.
Son bezemi de açtım. Şöylece elime alıyorum. Yine arasına şöyle nişasta serpiştiriyorum ve üzerine koyuyorum. Bu katımıza nişasta koymayacağız. Bu şekilde açacağız. Şimdi ben tezgahımı temizleyeceğim. Daha sonrasında hamurumuzu açma işlemine geçeceğiz. Şimdi üst üste koymuş olduğum bezelerimi açacağım. Şöyle elimle bir bastıracağım. Daha sonrasında şöyle merdane ile inceltebildiğim kadarıyla incelteceğim. Bu şekilde merdanemle hamurumu inceltebildiğim kadarıyla açtım. Şimdi şu kısmını alacağım. Diğer kısmını da şöylece rulo şeklinde saralım. Bu şekilde sardıktan sonra yine şu kenarını alıyorum. Bir parmak kalınlığında parçalara ayıralım.
Bir parmak kalınlığında parçalara ayırmış olduğum hamurlarımı şöyle teker teker alıyorum. Şöyle önce elimle biraz üzerine bastırıyorum. Daha sonrasında merdanemle oval olacak şekilde açıyorum. Şöyle açarak incelttikten sonra hamurumu avucumun içerisine alıyorum ve hazırlamış olduğum ceviz içimden içerisine yerleştiriyorum ve şöylece katlıyorum. Yapıştırmanıza gerek yok. Bu şekilde şeklimizi veriyoruz ve hazırlamış olduğum tatlılarımı tepsime yerleştiriyorum. Oldukça kolay. Yani öyle tek tek bezeleri açmayla uğraşarak baklava yapmaya çalışmayın bence. Bakın bu şekilde açıyorum. Şu kısmını içine getirin. Şöylece ceviz içinden koyup kapatıyorum. Bakın şimdiden bile katları belli oluyor. Tatlımın hepsini şekilledim. Toplamda 23 tane midye baklava elde ettim. Kenarlarında kalan küçük parçaları da üst üste koyarak o şekilde birleştirerek şekilledim. Şimdi üzerine eritmiş olduğum 100 gram tereyağımı şöylece süreceğim. Beyaz tortularını aldım. Mümkün olduğunca almaya çalışın. Üzerinde siyah siyah lekeler bırakacaktır. Şimdi 180 derece alt üst ayarlı fırında tatlımı pişmeye gönderiyorum. Baklavam kızardıktan sonra fırından aldım. Yaklaşık benim fırınımda 50 dakika içerisinde kızardı. Şerbetini daha iyi çekebilmesi için böyle küçük bir tepsiye aktardım. Şimdi ilk sıcaklığı çıkan, yani şöyle bir 5 dakika kadar bekleyen tatlımın üzerine soğuk şerbetimi şöylece boşaltıyorum.
Şimdi şerbetini çekmesini bekleyelim.
Baklavam güzelce şerbetini çekti. Üzerine toz fıstık serperek süslemesini yaptım. Hemen bir tanesini alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Bir servis tabağına aldım. Bakın kat kat araları açılıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Sizi yormadan mükemmel bir baklava yapabilirsiniz. Kesinlikle deneyin derim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.